Selam DeRT izleyicileri. Ee, ben telefonum bozuldu. Herkesin e, haberi olsun. O yüzden bir iki gün, ya nasıl diyeyim, bir iki hafta size aksatabilirim. Dün video çekiyordum da e, akvaryumun içine e, girmiş telefon. Kardeşim çok sağ olsun. Telefonu bozmuş. E, olsun, canı sağ olsun. Şimdi e, sizlere akvaryumumuzun akvaryumumuzun son halini gösteriyorum. Transgenetik tetralar aldık. Transgenik, transgenetik. İki renk şu şekilde. Neon tetralarımız kendine geldi. Gördüğünüz gibi ayrı ayrı gezmeye başladılar. Ee, küçük akvaryumda alışık oldukları için, e, küçük olduğu için bir de gezemiyorlardı. Şöyle bir son durum, e, son durum videosu atayım dedim. Bir de artık kırma mı bilmiyorum. Ama e, galiba ya kırma ya şey e, orijinal dragonlar var ama sanki sallanıyorlar. Bir arkadaş da söyledi zaten dün. Arkadaşımdan aldım akvaryumu. Bana e, gerçekten uygun bir fiyat yaptı. altmış beş santim uzunluğunda gördüğünüz, gördüğünüz gibi. E, gerçekten güzel bir akvaryum, boyut boyut. E, ondan sonra takas yaptık onunla. Biz iki ramşon verdi bana. Ben iki elma salyangozu verdim ona. E, ramşonları şu an bir tanesini görebiliyorum. Şu midyenin üstünde gördüğünüz gibi. Bu arada midye de deniz midyesi, haberiniz olsun. Yani deniz midyesi, bakın hatta elmayı görüyorsunuz, elma salyangozunu. Gerçekten içine, ben bunu önceden de denedim zaten. İçine girip yiyorlar. Transgenetikler yalnız bizim Paku'yu amma andırıyor ha. Bayağı andırıyor. Tetra ailesinden ya, Paku'dan. Paku piranası. Evet. Tetralarımız da çok güzeller. Tetraların sayısını arttırmak istiyorum aslında. Artık yavruyu düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, şu şekilde yapacağız. Doğan yavru, yani transgenetikler bırakırsa, bildiğiniz gibi transgenetikler tam yavru avcısı. Son yavru kat, e, öldürücüsü artık. Son, son yavru temizleyici mi diyeyim. Siz ne görürseniz, nasıl uygun görürseniz. E, adilerimiz de çok güzel de adi, adinin halini şu an göstereyim sizlere. Şu o adi salyangozlu büyük ihtimalle üstü yosunlanmış. Çünkü ben onu başka bir kaptan geçirdim adam akıllı temizleyip. Bayağı ağzına tükürmüşler şu anda. Bayağı ya, inşallah yaşar o da. Lepistes, bunlar kendi yavrularım. Birazcık daha küçük yeni gelen lepisteslere göre. Ama ben bakın mavi olanımız renk almış, kendi yavrumuz. Kırma ama e, half black pasteli andırıyor. E, özel tür olan.
Güzel bir balık gerçekten bu da. Daha genç. Damızlık. Damızlık vardı. Damızlıktır herhalde. Yavru e, yani nasıl diyeyim? E, benim dişilerimle hepsi kardeş olduğu için tek anneden hepsi. Tabii özel, yeni gelenler değil. Benim yani beni izleyenler bilir. Kendi lepisteslerim vardı. Hepsi tek anneden. Onlar bana hep yavru verdiler sağ olsunlar. Şu anda e, yeni bir e, küçük akvaryumu bildiğiniz üzere motoruyla beraber oraya geçirdim hepsini. E, şu anda onlar da orada. Orada da birkaç tane elma salyangozu falan var. E, adi var. Adiler de ne güzel yavrular yapmış. Bir görseniz gerçekten efsane yavrularımız var. Hatta müsait olursa size e, adilerini de çekebilirim ilerleyen zamanlarda. E, yavrularımızı falan. Şurada da adi yavruları vardı. Bakın ona da vuruyorlarmış. E, lepistesler şimdi dün geçirdim arkadaşlar buraya. Dedin, diyeceksiniz şimdi daha geçen gün attın. Akvaryumu da yeni almışsın. E, niye böyle yaptın? E, arkadaşlar şu şekilde söyleyeyim sizlere. E, pipo filtrem büyük akvaryumumdaydı. Aşağıda hav- yeşil hava taşı var uzun. E, bununla beraber e, büyük akvaryumdan buraya getirdim. Açık, e, ondan sonra suyu da buraya buraya geçirdim. Dinlenmiş suydu zaten. E, büyük akvaryumdan geçirdim suyu. E, o yüzden geçirdim direkt. Çünkü bakteri kültürü oluşmuş olduğu için birazcık da bakteri kültürü damlası var. Başlatan, bakteri kültürünü başlatan damlalar var. Ondan attım. E, litresine göre. İlerleyen zamanlarda belki. Arkadaşlar lepistesler sallanıyor. Niye? Benim yavrularda yoktu. Acaba yaşlı oldukları için mi? Ben tam anlamadım. Ee, bir arkadaşım söyledi dün. Siz de yorumlara yazarsanız beni e, gerçekten sevindirirsiniz. Arada şive giriyorsa e, konuşmamdan dolayıdır. Lütfen kusura bakmayın. Şu şekilde göstereyim. Nasıl? E, iki tane elma salyangozu aldım. Gerçekten bakımsız durumda. Yani nasıl diyeyim? Durumu pek iyi değil. Kabukları hasar görmüş. Galiba ikisi de erkek. Ya aldım dediğim babam almış. Ee, e, cinsiyet ayrımını yapamadığı için de iki tane erkek almış. Olsun, ben şimdi arkadan bunlar yetişiyor. Şunlar. Şunlar da dişi bulursak gerçekten bildiğiniz gibi bir sürü de elma salyangozumuz var ya. Vallahi otuz kırk belki daha da fazla var. Bilmiyorum. Heh, Ramshorn'u gösterecektim sizlere. Ramshorn arkadaşımızın verdiği bu kahverengi olan.
Bir de mavisi var. Şurada, o da ortaya çıkmış yine. Şuraya şu şekilde tam gösterebiliyorum herhalde. Evet, gösterebiliyorum. Güzel renkler. Ona da buradan çok selamlarımı iletiyorum. Ee, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben de çayımı hazırladım gördüğünüz gibi. Çay içiyorum karşılarında. Hoşuma gidiyor gerçekten. Akvaryumumuz da büyüdüğü için. Akvaryumumuz gibi de kanalımız da büyür inşallah. Sizlerin destekleriyle. Ee, video like atıp arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ee, gerçekten beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Bir de benim balıklarda galiba kabızlık sorunu varmış. Bilmiyorum, inşallah geçer. Ölümcülmüş. Ya ben de yeni yeni öğreniyorum açıkçası. Böyle çok uzun zamandır bu hobiyi yapmıyorum. İki, bir buçuk. Yani bir karartı var. Çünkü ilk başlarda balık bakmayı kimse bilmiyordur herhalde diye düşünüyorum. Çünkü ben bilmiyordum. O bilinmeyen tarafı karanlık bölge olarak sayıyorum. Ee, cahiliyet dönemi gibi. Orası benim cahil olduğum bir dönem. Şimdi e, öğreniyoruz yavaş yavaş biz de. Transgenetikler çok hoşuma gidiyor ya. Eğer bir zamanlar yani ilerleyen zamanlarda lepistes e, canlı doğuranları bırakırsam gerçekten tetra türlerine geçmeyi istiyorum. Hatta bir sürü şeklinde neon tetra veya transgenetikler, olmadı tetrazonlar e, güzel olur. Gemimiz, gemi dekorumuz kimyasal salınımı yapabilir diyecekler olacak da bayağı uzun süredir. Bir iki yıl aşkın suda ya bir suda renklenme falan hiç görmedim. Aldığımdan beri. Büyük akvaryumumdaydı zaten bu. Şu da aynı şekilde bildiğiniz gibi zaten. E, içine salyangozlar, e, lepistesler girip çıkıyor. Yavrularımızı da dediğim gibi müsait bir zamanda gösteririm sizlere. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bakın adiye bakın, haline bakın. Lepistesler birikmiş. E, tablet yem yiyormuş gibi. Onun başına durmuşlar, yosunları temizliyorlar. Son yosun temizliği. Şu da e, büyük benim Oscar'lara attığım yemi yiyor. Şu tablete gezen var ya, ondan ağzında var bir tane. Pardon, elim girdi. Son durum gibi bir şey oldu arkadaşlar bu sizlerle. Hem muhabbet ettik hem son durumumuzu çektik. Akvaryumumuzu beğendiyseniz e, lütfen like atın. Kanala abone olun. Beni sevindirin. E, ilerleyen videolarda görüşmek üzere. E, ben geçen videoda bir şey demeyi unuttum. Bunu da zaten sona saklıyordum şimdi bu videonun. Ee, arkadaşlar fanusta balık bakılır mı? Yani iki gelecek. Pek sevilmedi ama ben bunu e, like almak için veya başka bir şey yapmıyorum zaten. E, bilgilendirmek için yapacağım e, ikiyi. Gerçekten ayrıntıya gireceğim. Geçen pek ayrıntıya girememişim. Kendimle fark ettim zaten. E, gerçekten bayağı ayrıntıya gireceğiz ikide. Bir on on beş dakika sürebilir videomuz. Lütfen sonuna kadar izleyin. E, Şimdilik bu şekilde. İlerleyen zamanlarda belki bitkili yapabiliriz. Olmadı. Mos, Java mos, mos türlerinden e, alabiliriz. Yakışacağını düşünüyorum. Siz de akvaryumu ve filtre dekorasyonumuzu, e, akvaryum dekorasyonumuzu, e, midyelerle alakalı da video yapacağım. İçeriğimiz gerçekten güzel olacak. Şimdi merak ediyorsunuzdur büyük ihtimalle. Anam diyeceksiniz. Mi, e, salyangoz midye mi yiyormuş? Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde midyeyi bitiriyorlar. Hatta ben on taneye yakın getirdim denizden toplayıp. Taşların üstünde oluyor genelde. Ben bununla ayrıca e, bir video yapacağım. İstek üzerine bu videomuz gerçekten bir on like, on beş like hak ederse sizlere onu da çekeceğim. Güzel bilgilendirici bir video. Ee, şimdilik görüşmek üzere dediğim gibi. Hoşça kalın arkadaşlar.